Merhaba sevgili yarışseverler. 24 Mart Çarşamba Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. 7 koşulu bir program var Bursa'da. Bakalım heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Ülke genelinde yağışlı bir hava hakim biliyorsunuz ama bugün Kocaeli'de de zor da olsa, daha doğrusu salı gününde yarışlar gerçekleşti. Zor bir sahaydı. Sağ salim, kazasız belasız atlatıldı. İnşallah Bursa yarışlarında da kazasız belasız bir gün olmasını temenni ederek sözlerime başlayayım. Elimden geldiğince her zamanki gibi anlatacağım sevgili dostlar. Bugün örneğin Adana ve Kocaeli'de yarış heyecanı vardı. Adana'da altılı ganyan yaklaşık 2000 lira civarı bir oyun verdi sevgili dostlar. Miktar verdi. Oğuz Boylu en güvendiğim isimlerden biriydi. Kazandı. Belki de doğru koştu. Geçtiğimiz haftalarda hepimizi üzmüştü biliyorsunuz. %60 gibi bir AGF ile belki de hiç geçilmeyecek dediğimiz bir ata geçilince birçok dostumuz o koşuda kendini salıvermişti sevgili dostlar ki at yarışının belki de en büyük kurallarından biridir. Bir anda hiç gelmeyecek dediğiniz at bir anda gelir. O zaman onu yazanlardan mutlu yoktur ama o günün favorisini yazan dostlarımın da ne kadar üzüldüğünü hepimiz yıllardır bu oyunun içinde olduğumuz için bilmekteyiz sevgili dostlar. Kocaeli yarışlarındaysa tam heyecan yaşayacak dedik. Altılı Ganyan'ın belki de kağıt üzerindeki en zor yarışlarından biriydi handikap dişi yarışları ama biz Senna'yı tek attık. Güzel bir beşli ganyan izleyeceğiz derken bütün favoriler gelince onun da bir kıymeti kalmadı sevgili dostlar ki Kocaeli zaman zaman böyle enteresan programlara sebep oluyor. Belki de arkalarda inenler olsaydı çok da iyi bir ikramiye alabilirdik ama hiç düşündüğümüz gibi gitmedi. Favoriler kazandı, ön plandaki isimler kazandı. Dört ayakta ikinci sıradaki atımız kazandı. İlk ayak ve son ayakta da ilk atımız kazandı. Belki birçok dostum misli buldu ki bulanlar da var, onları da tebrik ediyorum ama hani çok küçük paralar verince oyundan keyif almıyoruz. Hep ne yapıyoruz sevgili dostlar? Hep diyoruz ki en iyisi alalım. Bazen AGF'ye güveniyoruz, bazen güvenmiyoruz, bazen cazip bir tek buluyoruz, onun üzerine kuruyoruz ama dediğim gibi her zaman inandığınızı yapın sevgili dostlar. Hep ne diyorum, bu işin bileni yok. Beni tanıyorsunuz, uzun zamandır karşınızdayım, belki de 1,5 senedir. Derdimi anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bu işin bileni olmadığını, hislerin daha kuvvetli olduğunu, bazen ova kartalı gibi atları yazabileceğinizde Oyunun nerelere geleceğini hissedebilirsiniz ki bugün Adana'da tabela ayağında Winner Legendary herhalde 6. mı 7. mi ne oldu? Hiç koşmadı. Yani bugün atın koşacağı yoktu sevgili dostlar. Yapacak bir şey yok. Yani belki çıkıp öbür yarışını Kenter kazanacak ki bunu yaşıyoruz. Atlar anlık sıkıntı yaşayabilen canlılar. Yani bunlar çok önemli. Sürekli anlatmaya çalışıyorum ama bazen hem anlaşamadığımız dostlar oluyor, hem kötü niyetli insanlar oluyor. Tabii ki zor yani bu işten keyif alıyorsanız oynayın. Keyif almıyorsanız para kaybedersiniz, açık söyleyeyim. Beni tanıyanlar bilirler. Ben yıllardır yani belki de 92 senesinden beri eskinin mecmuaları, şimdinin gazeteleri, bültenleri, A4 kağıtları hala önümüzde. At yarışını oynuyoruz, izliyoruz, bakıyoruz. Ama tek gerçek var. Doğru gidişat gerçekleştiği zaman çok şükür ki ben kendi adıma kazanıyorum. Bugüne kadar benimle olan, giden, tekrar gelen nice insanlar var ki hep söylüyorum. O gidip gelenler beni bugüne kadar ayakta tutan insanlardır. Neden? Çünkü diyorum ki demek ki ben iyi bir iş yapıyorum ki tekrar beni tercih ediyor. Küfür eden yok mu? Var sevgili dostlar. Kızan var, mutsuz olan var. Bir de çok iyiler var. Emin olun şu da var. Önce kızıp sonra seven insan da var. Bunu da bizzat yaşadım. Sizlere bir kez daha anlatmış olayım değerli dostlar. Hayat zor. Bu işten keyif almaya bakın. Bütçenizi aşmayın. Kendinizden de şaşmayın. Bu da benim size kardeşinizden, abinizden bir ricam olsun sevgili dostlar. Bunu asla unutmayın. Bunu unutursanız bu oyundan keyif alamazsınız. Bakın ben bugün 7 tane yarış izledim Kocaeli'de. Hepsinden keyif aldım. Yeri geldi sevdiğim atlara da bağırdım, açık söyleyeyim. Bazen sesimin kısıldığı da oluyor. O yüzden bugün Bursa yarışlarının heyecanını yaşayacağız. Gönül ister ki her koşturduğum yarış benim düşündüğüm gibi olsun. Kazanan sizler olun sevgili dostlar. Başka da bir şey istemem. Bazen beni geri zekalı sananlar var. Burada kazanmayacak atları önereceklerim var ama hala anlamayanlar da var. Onlara da selamlarımı söylüyorum. Ve geçiyorum artık Bursa yarışlarına. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz de 0553 425 59 30 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak benden bilgi alıp yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olup daha yarışlar koşmadan anlattığım yarışları dinleyip o atlarda doğru koştuğunda o heyecanı yaşayıp ki bugün Senna yarışında olduğu gibi anlattım, onlar dinledi, viraj dönüldü, Senna dışa çıktı, Ayhan Kurşun da hepimize selamı çaktı. Tebrik edelim Ayhan Kurşun'u da, herhalde 5 tane mi 4 tane mi yarış kazandı. Onun da gözü aydın olsun, devamı gelsin. Ayhan'ın ne kadar yetenekli olduğunu birçoğumuz da biliyoruz. Allah daim etsin diyelim ve geçelim artık Bursa yarışlarına sevgili dostlar. İstanbul'da 8 koşu, Bursa'da 7 koşu var. Ben bugün Bursa'yı yorumlayacağım. İnşallah çok yağmur yağmaz, sulu bir pistte, ıslak pistte yarışlar kazasız belasız gerçekleşir sevgili dostlar. Birinci koşu 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde 5 numaralı Leonard Kulaklık Dilbağ'ıyla koştuğu yarışında gayet iyi göründü. Bugün mesafe uzadı. İki tane yakın rakibi var. Bunlardan biri Valegro, biri Ambargo. Bakalım onların önünde kazanabilecek mi ama 3 numaralı Green Marine yine ters koşacak isimlerden biri. Yani altılı ganyanda olsaydı herhalde hepsi yazardım, açık söyleyeyim. Ya da Valegro, Leonard yazıp geçerdim. Bakalım nasıl bir yarış olacak birinci koşuda yedili plasenin ilk ayağında yedili plase oynayan dostlarım gerekli önlemi alsınlar. İkinci koşu 16 handikap dişilere mahsus mücadeleyle başlayacağız. Ya yanacağız ya kurtaracağız ama zor yarış. Mutlaka inandığınız atları yazın. 2 ay sonra dil bağı ilave edilerek kapalı gözlüğe iki tane yarış gören, Bursa'da yarışında Anlovlav'a geçilen, İzmir'de gidip bence kötü koşan, yeniden evine döven, bugün Fırat Arslan'la ilk kez start alacak olan ki Fırat'ın da formu ortada, cezası da bitti. Ben bugün kuvvetli geleceğini düşündüğüm 2 numaralı Melina Hanım önde gidecek iki tane rakibini yakın takip edip düzlükte arttırarak vitesi de 5'e takarak birinciliğin güçlü adayı olabilir. İnandığınız isimleri kısrak yarışında mutlaka yazın değerli dostlar. Üçüncü koşu 3 yaşlı İngilizlerin bölünen meydanındaysa start aldığı son yarışında Halis Karataş'ta büyük favori olup hiç yürümeyen, o gün yerine basan, bugün uzun mesafeye ilk kez çıkacak olan ve çok inanılmaz bir erken gelişen demeyeceğim de dinçlik yarışı yapan iki tane anne kardeşi bulunan Angel of Death ve Angel Horse gibi dinçlik yarışlarını çok seven iki tane anne kardeşi bulunan bir numaralı Angel of Kingdom bugün Murat Gündüzeli yarış yaşamına başladığı jokey Murat Gündüzeli'ye kavuştu. Bence sonlarda kuvvetli gelerek bu yarışı kazanabilir. İnandığınız isimlere mutlaka yer verin. Maiden koşuda değerli dostlar. Dördüncü koşu 3 yaşlı İngilizlerin 16 handikap mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son iki yarışında beni çok üzen ama bugün tam istediği yarışı artık bulduğunu düşündüğüm, orijinine yakışır koşacağına inandığım, tam da jokeyini ilk kez bulan 4 numaralı Halo Dayı sevgili dostlar. Ön tarafta mecbur bir sürat izleyeceğiz. Bilal Bey gibi süratli bir isim var. Hemen onu da virajda yakalayacak isimler var. Tam onların peşine yatıp bariyerden bir anda çıkarsa 4 numaralı Halo Dayı bence günün 4. koşusunun kazanan ismi olabilir. Bakalım nasıl bir yarış seyredecek değerli dostlar. 5. koşu Tulyar koşusunda İzmir, İstanbul, Bursa sonrası yeniden evine dönen, hazırlıklarıyla buraya gelen, her ne kadar Kadir Tokaçoğlu'yla kazanamasa da belalı rakibi Toros Dağı'na belalı tumbulu takacak olan 3 numaralı Batman Aslanı bence bugün şanssızlığını kırıp özlediği birinciliğe sulu sahada, ıslak pistte hakim olup rakiplerine kazanabilir diye düşünüyorum. İnandığınız isimler varsa mutlaka yer verin bu koşuda da değerli dostlar. Tulyar koşusu kısa vade 7 yarışta. Geldik 6. koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde 5 ay ara sonra özenle hazırlanarak 3 tane yarış gören, İzmir'e giden, Bursa'da kalan, Onur Atmaca'yla zaman zaman idman pistinde beraber olan, Değerli jokeylerimizden Erhan Yavuz'un antrene ettiği 4 numaralı Bad Wolf. Çok iyi ellerde bakılıyor. Bizzat da biliyorum. Bugün bu atı söylediğimde de bir abimiz çok mutlu olacak. Onu da biliyorum. Mehmet abi, ona da buradan selam olsun. Geçmişte bu pistte Kinova'yı bile geçme başarısı bulunan ihtiyar delikanlı diyorum ben ona. Alfanun'un yavrusu 4 numaralı Bad Wolf Bursa'da Altılı Ganyan'ın 5. ayağında ekürüsünün de desteğiyle en şanslı isim olacaktır diye inanıyorum. Ve geldik 7. koşu kapanış mücadelesi. Start aldığı son yarışlarında özellikle 15 handikapı ambargo koyan, bugün ilk kez tam stiline uygun jokey Alican İnci'yi bulan, yarışa baktığınızda kağıt üzerinde ön tarafta gidecek rakipleri de bulunan, yerini iyi almasında çok da iyi rakiplere bir iki yarış önce kafa tutabilen 1 numaralı Tanır Bey. Kocaeli'de Kenter kazandığı bir yarışı hatırlıyoruz. O gün sağ suluydu. Bugün de Bursa pistinde 1 numaralı Tanır Bey sonlarda etkili gelerek rakiplerine üstünlük sağlayıp son koşunun kazananı olabilir diye düşünüyorum değerli dostlar. 7 koşuyu elimden geldiğince her zamanki gibi yorumlamaya çalıştım. Hem dertleştik hem at yarışı konuştuk sevgili dostlar. İyi insanlara, güzel insanlara, bir de kalbi temiz adamların hepsine, bir de hanımefendilere tabii onları da atlamayalım, onlar da izliyor. Hepsine selam olsun. Bugünlük benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Her zaman sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.